yedi yıllık Hatice Kantemiz kaybındaki sis perdesi aralanıyor. Aile üyelerinin birbirlerinden sakladığı sırlar bir bir ortaya dökülüyor.
Hatice Hanım'ın Bursa'da yaşadığını tespit ettik.
Yusuf'un babasının, Hüseyin'in yani konuşmaması bazı bilgilerin maalesef aktarılmamasına sebep olmuş.
Neden gizlice doğum yaptı?
iki bin on altı yılında Mert isminde bir çocuk dünyaya getirdiğini,
Mert diye bir kardeşin var.
Kim bu seyyar yumurtacı Murat?
Osman Gazi bölgesinde seyyar yumurta satan bir vatandaşla imam nikahlı olarak yaşadığını tespit ettik. Hüseyin Bey'in bu konuyla ilgili soybağının reddi noktasında da bir davası var. Şu an görülen bir davası var. Ama tabii bunu aile bilmiyor.
yedi yıllık Hatice kaybının ardındaki sır ne? Birazdan.
Peki şimdi e, tahtayı rica ediyorum arkadaşlar. E, Yusuf hoş geldin. Yusuf dedesi Muammer Bey ile birlikte geldi. Hoş geldiniz Muammer Bey. E, dün ilk defa Yusuf e, bir erkek kardeşinin olduğunu, anne bir baba ayrı bir erkek kardeşin olduğunu öğrendin. Adının da Mert olduğunu öğrendin. Annen Bursa Osman Gazi'de. Bak şimdi şöyle düşün. Siz e, Konyalısınız. Baban da Konyalı, annen de. E, evleniyorlar, Antalya'ya geliyorlar.
Evet.
Antalya'da siz dünyaya geliyorsunuz.
Hayır. Konya'da dünyaya geliyor. Ha evet, Konya'da dünyaya geliyoruz.
Konya'da dünyaya geliyorsunuz. Sonra Antalya'ya yerleşiliyor.
Evet.
Efendim sonrasında işte anlaşmazlıklar vesaire. Ee, annen babanı terk edeceğini söylüyor. Baban bunun üzerine Konya'ya dönüyor. Deden de belki size dayanamaz gelir diye sizleri de aldırıyor yanına. Ama annen Antalya'da kayboluyor. Ve şu üçgene bak, Konya, Antalya, e, yedi sene sonra biz buluyoruz ki e, Bursa, Osman Gazi. Tabii o arada neler oluyor? Biz şimdi çocuk iki bin on altıda dünyaya geliyor. Aradan geçmiş beş sene, altı sene. Bu çocuk hala annen oralarda mı? Bunların araştırmasını yapıyoruz zaten. Ama burada e, suçlamayayım ama kusurlu olan kişiler var. Başta baban. Baban bir tane erkek çocuğunun e, kendi nüfusuna kaydedildiğini biliyor. Mert diye bir çocuğun. Bununla ilgili bir dava açıyor ve sana hiçbir şey söylemiyor. Doğru mu?
Doğru, hep üstünü kapatıyor her zaman sorduğumda.
Hep üstünü kapatıyor. Şimdi baban bu konuda size haksızlık ediyor. E, deden iyi niyetle yapıyor ama çocukları sizi alıp geliyor. Bir daha kızının peşini kovalamıyor. Enişte gidiyor, ablasının kocası bulamıyor vesaire, geri gelmiyor falan. Ondan sonrasında böyle çok içten bir arama da yok. Yani size biraz haksızlık yapılmış aslında. Şimdi Şöyle yapacağız. Ee, muhabirim Murat zaten Bursa'da ve bu konuyla ilgili e, çalışmalarını, araştırmalarına devam ediyor. Biz bir olayı bir anlatalım. Hem seyircilerimiz de bu olayı daha yakından e, bilsinler istiyoruz. Önce bir olay anlatımına gelelim. Sonra Bursa'ya canlı bağlantım var. Sonra yeni bilgiler var.
yedi yıldır haber alınamayan evli iki çocuk annesi Hatice ile ilgili ekibimiz şok edici bilgilere ulaştı. Doğum yaptığı hastaneyi bulduk.
Yapmış olduğumuz araştırmalar doğrultusunda Hatice Kantemiz Çal Manavgat'tan ayrıldıktan sonra Bursa'ya geliyor ve Bursa'da bir birliktelik yaşıyor. İşte o birliktelikten Mert isminde bir çocuk dünyaya geliyor. Şu anda burada yıkılmış bu alan içerisinde bulunan Zübeyde Hanım Kadın Doğum Evi'nde bu doğum gerçekleşiyor.
Yıllardır Bursa'da başka bir hayat yaşıyor.
Hatice Hanım arandığı süre içerisinde dünyaya getirdiği çocuğunu Hüseyin Bey'in nüfusuna kaydediyor ve Bursa'da yaşamaya devam ediyor. Peki Hatice Hanım yıllardır ailesini neden aramıyor?
Doğumdan sonra izi kayboldu.
Gerçeğin Peşinde ekip olarak Hatice Kantemiz Çal arama çalışmalarına devam ediyoruz. Antalya'nın Manavgat ilçesinde başlamış olduğumuz çalışmaları Konya, şimdi de Bursa'da sürdürüyoruz.
O zaman ben de hemen şuraya yazıyorum. Hatice Kandemiz, e, Kantemiz Çal şu anda kırk yaşında. Halen kocası Hüseyin'in e, soyadını taşıyor. Çünkü boşanma gerçekleşmemiş. O yüzden de e, resmi nikahı da yok başkasıyla. E, olay Konya, Antalya, Bursa üçgeninde yaşanıyor. Bundan tam e, yedi yılı aşkın bir süre geçmiş. Dediğim gibi yedi yıldır e, yok ortada. Ve biz anlıyoruz ki Bursa'da Osman Gazi'de, şimdi nüfus kayıt örneğini bir kez daha tarihli olarak da getireceğim ekrana. Bursa Osman Gazi'de yirmi Kasım iki bin on altı tarihinde bir erkek çocuk dünyaya getiriyor. İşte biraz önce muhabirimizin e, dediği gibi bu hastanede demişti ve adını Mert koyuyorlar. Ancak kocasıyla Hüseyin'le resmi nikahları devam ettiği için Mert'in nüfusu da dolayısıyla Hüseyin Bey'e geçiyor ve onun da soyadı Çal. Şimdi ekrana tekrar bu nüfus kayıt örneğini getirecek olursak orada da zaten tarihiyle her şeyiyle göreceksiniz. Evet, tarihlisini istemiştim arkadaşlar. Onu değiştirelim. Tekrar tarihlisini getirelim. Bir erkek kardeşin olduğunu duydun. Dün yayından sonra e, Yusuf benim yanıma geldi. Gerçek mi bu? Benim gerçekten bir erkek kardeşim mi var? Evet dedim ve senin gözlerin doldu. E, bundan etkilendin mi? Yani ne hissettin?
Hı, etkilendim. Dün gece de uyuyamadım zaten ben.
Hı.
Hani İnanmadığım bir şey, inanmadığım bir şeyden, beklemediğim bir şeydi.
Biraz yüksek sesle konuş lütfen. Öyle mi?
Yani çok kö- bilmiyorum yani.
Şöyle bu duygudan, şu, bu, şunda, şu duyguda var mı bunda? Annem bizi bıraktı, bir daha da arkamızı aramadı. En son beni işte tablet alacaktı, aldı gönderdi. E, elime ulaştı. O tablet duruyor mu bu arada?
Duruyor.
Saklıyor musun onu? Yani modeli geçse de saklıyorsun, yenisi olsun.
Yani şu an kullanılmıyor ama yani kullanılmayacak durumda, çalışmıyor ama duruyor, evet.
Anı olarak saklıyorsun. Ee, bir tablet verdi gitti, sonra ne kız kardeşimin ne benim peşimize düşmedi ama bir erkek çocuğu dünyaya getirdi ve o, o onun yanında. Böyle bir hafif bir kıskançlık duygusu da yaşadın mı?
Yok.
Yok, sadece kardeşini merak ettin.
Hı hı. Hem kardeşim hem de annem hani sağ mı, öldü mü?
Hı.
Onları merak ediyorum.
Tabii bu konuda da çok haklısın. Çünkü iki bin on altı yılında, evet şurada göreceksin, ee, Mert Çal, baba adı Hüseyin olarak geçiyor. Yani senin babanın adı.
Hı hı.
Anne adı Hatice, annen. Ee, Osman Gazi'de yirmi on bir iki bin on altı tarihinde bir erkek çocuk dünyaya getiriyor. Ee, bu çocuk e, şu anda yirmi ikideyiz, altı yaşında. E, yani okul öncesi, okul vesaire olması lazım.
Hı hı.
Bunları araştırıyoruz. E, babası bu çocuğun seyyar yumurtacılık yapan Murat isimli birisiymiş. Ancak iki bin on altıdan sonra biz dediğin gibi annen hakikaten hayatta mı hala? Bu çocuk e, nerede, ne durumda? Bu e, seyyar yumurtacı işte Murat denen adam ne durumda? E, iki bin on altıdan sonra hiçbir hareket yok e, annenle ilgili. Bunun dışında. Şimdi hemen bir e, Bursa'ya gidelim. Muhabirimiz Murat Sönmez canlı yayında. Bir de e, halan Hafize ile görüşüyor musunuz? Aranız nasıl?
Yani diğer akrabalara kıyasla biraz daha iyi. Ama evet.
Diğerleriyle kopuk musunuz? Biraz daha iyi.
Hı hı.
Hafize halan da bağlanacak. Onun da söyleyeceği şeyler var. Muratçım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, bize neler anlatabilirsin Hatice Kantemiz'le ilgili?
Öncelikle şunu söyleyelim Serap Hanım, bu hikaye Manavgat'ta başlıyor. Antalya Manavgat'ta başlıyor. Bir gizemli kayıp hikayesi, sır dolu bir kayıp. Çünkü yedi yıldır hiçbir şekilde ailesini, ayrıldığı eşini, resmi olarak bir boşanma gerçekleşmemiş ama bir dargınlık var. Eşini aramayan, her şeyden önce iki çocuğunu aramayan bir anne var ve iki bin on altı yılı içerisinde bir çocuk dünyaya getiriyor. Bursa'da dünyaya getiriyor. Hikaye bizi Manavgat'tan Bursa'ya getirdi. Biz Bursa'da Hatice Kantemiz Çal'ı Aramaya başladık. Şunu söyleyelim. Hatice Kantemiz Çal'ın iki bin on altı yılında Mert isminde bir çocuk dünyaya getirdiğini biliyoruz. Bu artık resmi kayıtlarla da az önce ekranda yansıttık ki oğlu Yusuf ve ailesi de öğrenmiş oldu. Şunu söyleyelim ama Hüseyin Bey bu çocuğun varlığını iki yıl öncesine kadar biliyor. Çünkü neden, nereden biliyor? Bir avukat Hüseyin Bey'i arıyor ve bu avukat bu boşanma noktasında ve bu çocuğun özellikle soybağının reddi davası noktasında görüşmek istiyor Hüseyin Bey'le. Daha sonra Hüseyin Bey'in avukatıyla da bu görüşme gerçekleşiyor ve bu kişi Hatice Hanım'ın avukatı olduğunu söylüyor. Bursa'dan geldiğini söylüyor ve elli bin lira bir rakam istiyor. Hatice Hanım'ın boşanma ve yine soybağının reddi noktasında bu çocuğun nüfus kaydını baş, diğer kişiye aldırtmak için elli bin liralık bir rakam istiyor. Ama Hüseyin Bey bu rakamı veremeyeceklerini söylüyor ve bu tarihten sonra hiçbir şekilde Hatice Hanım'la bir irtibat kurulmuyor. Ama şunu söyleyebiliriz ki, ki biz bu avukata ulaştık. Evet, bu avukat e, Hatice Hanım'ı tanıyor. Belirli aralıklarla da görüştüğünü söylüyor. Ama Hatice Hanım'ın şu an için nerede ne, ne yaptığı noktasında herhangi bir bilgi vermiyor. Dediğimiz gibi iki bin on altı yılında doğan çocukla ilgili Hatice Hanım'ın avukatı Hüseyin Bey'in avukatıyla görüşüyor ve elli bin liralık bir rakam istiyorlar. Bu e, davadan özellikle e, anlaşmalı bir şekilde e, tarafların uyuşması için elli bin liralık bir rakam istiyorlar. Biz Bursa'da Hatice Hanım arama çalışmalarına devam ediyoruz. Dediğim gibi Manavgat'ta başlayan hikaye bizi Bursa'ya getirdi. Bursa'daki çalışmalarımız da devam ediyor.
Murat, o zaman şunu anlıyoruz ki Hüseyin Bey aslında iki yıl öncesine kadar bir e, çocuğun daha kendi nüfusuna yazıldığını bilmiyordu. Ta ki evet. Hatice Hanım'ın avukatı kendisini arayıncaya kadar.
Evet, Hatice Hanım'ın avukatı aradıktan sonra bunu öğreniyor.
Evet, e, bunu ne yazık ki oğluyla ve kızıyla paylaşmıyor. E, burada duydu Yusuf da, muhtemelen kız kardeşi de burada duydu. Bu arada tabii ki avukat müvekkil gizliliği sebebiyle e, nerede olduğunu bilmiyorum deme ihtimali çok yüksek. Ama ben yani Sağır Sultan bile duymuşken, hele avukatı da duymuşken Hatice Hanım'ın şu anda oğlunun ve babasının yayında kendisini aradığını, e, duymadığına inanmıyorum.
Ben de kesinlikle.
Böyle bir şeye inanmıyorum. İkincisi elli bin lira gibi bir para e, bunca sene, yani sen bırak çocuklarını git, kocayı da bırak ama sonra dön ve de ki elli bin lira istiyorum boşanmak için. Bir kere senin para üstüne para alman, e, vermen lazım. Bir an önce boşanın ki bir tane çocuğum var. Bu çocuk babasının nüfusuna geçsin. Ben de çocuk da dünyaya getirdiğim adamla resmi nikah kıyabileyim diye. Değil ki para istemek.
Tabii.
Biraz uyanık bir annen var anladığım kadarıyla. Hani bir şey koparabilir miyim diye bir düşüncesi olmuş. elli bin lira.
Bu nedir e, Muammer Bey, senin kız bayağı uyanık çıktı yani.
Hayır, uyan, uyanık da kendisinin isteği değildir o. Mutlaka baskı altındadır Serap Hanım.
Sen bilemezsin.
Hati, Hati, Hatice kesinlikle öyle bir para istemez.
İstemiş işte.
İstemez. Başka, ha, adam hissettiriyordur.
Adam mı diyorsun demiştir ki para iste.
Baskı altındadır yani.
Ya adam dese bile ister misin sen bu parayı?
Hayır.
Çocuklarını terk et. Yedi senedir arama. Kocayı terk et. Koca e, efendim şeyler geçirmiş, kazalar geçirmiş, o olmuş, kalp pilleri vesaireler. Sen git Bursa'ya, Antalya'dan, Manavgat'tan kalk. Orada yumurtacıyla tanış. Oradan bir çocuk yap. Sonra da ben elli bin lira istiyorum boşanmak için ve çocuğun soybağının işte burada bu tarafa geçmesi için. Ya üstüne para ver de bunları sen yap. Boşan, bir de üstüne üstlük çocuğunun da şeyini alsın adam. E, yumurtacının da herhalde paraya ihtiyacı var.
Yani iz, izliyor ise yani Yusuf bak kaç gündür burada çocuk da burada bir kardeşinin olduğunu öğrendi.
Ya izlemez olurlar mı?
Yani Hatice Hanım yani bırakın eski kocasını veya da mevcut Muammer'i, babasını, annesini. Oğlu için bir şekilde gelip o hasreti dindirmek isterdi. Yani ben hala neden geldiğini anlamlandıramıyorum. Çözemiyorum.
Acaba Hatice Hanım'ın kimliğini mi kullanıyor birisi? Hani bir e, şeyde Rize'de siz gitmiştiniz.
Maşallahcılar.
Maşalacı olayına benzer bir şey olmasın, o da var.
Yani çünkü bu kadar duy-
Çünkü olmaz yani,
Tabii.
duyarsız olmasını beklemiyorum.
oğlan burada.
Çünkü artık aradan yedi sene geçmiş. Zaten nikahlı koca e, konuşacak hali yok. Hasta adamdan korkacak bir durum yok. Koskoca aslan gibi oğlu var. Kimse ona kalkıp da zarar vermez. Babası zarar vermez. Hani korkuyorum falan demiş ya. Şimdi e, bir...
Ya zaten dedem zarar verebilecek bir insan değil ki.
Yok canım.
Birisi zaten zarar vermeyi düşün, düşünemez bile yani. Çünkü
Yani ben
Sadece hasret, hasret var.
düşünmeye kalksa ben varım zaten. Ona ben engel olurum zaten.
Ya ben şeyin Hatice Hanım'ın artık seni, babasını ekranda izlediğinden yüzde yüz eminim. Yani avukatı aracılığıyla da duymuş bile olsa. Şimdi e, halan Hafize Hanım telefonda. Hafize Hanım merhaba.
Merhabalar.
Hafize Hanımcığım, e, Hüseyin Bey yani çocukların babası konuşamayacak durumda mı?
Evet.
Neden e, iletişim kurmuyor bizimle?
Şöyle anlatayım efendim. Ee, bu olaylardan sonra benim kardeşim e, çok büyük rahatsızlık geçirdi.
Hmm.
E, büyük bir felç geçirdi. Ondan sonra konuşamadı.
Oo.
Görme yetkisini kaybetti. E, ben bunu hastanede yatırdım. Kalp e, kalp beyne e, pıhtı attı.
Hı hı.
E, hocalarımız da bilir yani bunun nasıl bir şey olduğunu. Haftalarca e, hastanede yattı. Ve ben bunu iyileştirene kadar çok hastane, çok yer gezdim.
Bundan bizim niye haberimiz yok? Bizim haberimiz yok.
Hiç
Felç olduğundan.
Ve çok bir kötü durumda.
haberimiz yok diyor Yusuf.
Söyle konuş.
Yusuf, Yusuf bizim haberimiz yok böyle bir
Efendim?
O felç, felç şeyini falan ben burada öğreniyorum.
şeyden diyor.
Gerçek.
Hani kalp pili takıldığını biliyorum.
Nasıl bir ilişki kopukluğu ya?
Ayağı kırıldığını biliyorum. Bir defa trafik kazasını yaptığını biliyorum. O ayağı kırılma olayı da biz Antalya'ya taşınmadan önce çocukken e, futbola oynamaya gitti arkadaşlarıyla.
Evet, evet siz çocukken halacığım.
Ha, çok eski.
Ben ağladım.
Daha anneniz falan yanınızda o zaman.
Defa, hı hı. Ben defalarca gitme diye söyledim kendisine.
Tabii tabii.
Kendisi de gitti. Beni dinlemedi. E, ardından birkaç saat sonra da arkadaşlarıyla beraber ayağı alçılı bir şekilde eve döndü. O trafik kazasında bir defa kaza geçirdiğini biliyorum. Hani iki yüz sefer demiş ama ben bir defa biliyorum.
Felç geçirdiğini.
O, onu da bilmiyorum. Daha yeni öğrendim ben.
Yani bu karısının onu terk etmesi, bu, bu mu etkiledi onu? Bu üzüntüden mi oldu?
Evet, evet sıkıntıyla. Zaten içine kapanmıştı Serap Hanımcığım. İçine öyle bir kapanmıştı ki konuşmuyordu, sürekli ağlıyordu.
Oo.
Çocuklarım mahvoldu, ben ne yapacağım, nasıl toparlayacağım diyerek de.
E, öyle düşünüyorsa bizi niye aramadı, bizi niye sormadı?
Halacığım gene elinden geldiğince aradı sizi, birlikte beraber vakit geçirdik. Bir tane.
E, e, tamam da baba oğul ya da baba kız ilişkisi yoktu ki. Hani bir evlat, baba yani bir baba çocuğunu sadece ayda bir sefer ya da sosyal medyada paylaşarak altına ne bileyim işte canım oğlum, canım kızım yazarak mı sevgisini gösteriyor?
Halacığım tamam haklısın ama babanın o dönem gerçekten var ya öyle çok kötü durumdaydı ki yemin olsun bak ben biliyorum. Hastanelerde gezmekten inan ki yorulduydum artık.
E dedem de kaç sefer hastalık geçirdi, kaza geçirdi. Her defasında ben hastaneye götürdüm. Her seferinde yanında ben durdum. Her şeyini de ben biliyorum ama hiçbir şekilde de o sevgiyi eksiltmedi. Her zaman sevgisini gösterdi. Her zaman yanımda durdu. Destek çıktı.
Tamam halacığım, dedenden Allah razı olsun, anneannenden Allah bir değil bin kere razı olsun. Devamlı dua ederim ben onlara. Size öyle sahip çıktı ki Allah razı olsun. Tuttukları altın olsun.
Ama şimdi anne de terk etmiş çocukları, baba da ilgisiz bırakmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani biraz babasız da büyümüş gibiler aslında.
Tabii.
Yakın olmalarına rağmen bütün bunlar, yani hastalığında da yanında olurdum demek istiyor Yusuf. Çünkü ben dedemin yanında oldum, onun da yanında olurdum demek
Evet, olurdu. Ama
O,
istiyorsun Yusuf.
çocuklarım üzülecek, benim bu halimi görecek diye çocuk bir şey diyemedi.
o kalp pili takıldığında sadece Hafize halamın evine gitmişti e, taburcu olduktan sonra.
Bana yemin verdi siz.
Ben orada sadece bir defa ziyaretine gittim. Orada görüştük kendisiyle. O trafik kazasında da zaten bana söyledi. Yolda giderken yan şeritten traktör çıkıyor. Gece mi artık ne zaman oluyor tam hatırlamıyorum.
Evet, evet.
Onu göremeyince çarpışıyor.
Evet hala.
O kaza sonucunda da sağ gözünde yüzde elli yedi görme kaybı olduğunu söylüyor. Yani başka kaza olduğuna ya da o felç olayını falan söylemedi bana bu zamana kadar.
Şimdi yani bu kadar hı,
Halam, e, Bu şey kaza olduktan üç gün sonra kolunda çatlak vardı, benim evde kalıyordu. Bir anda konuşma yetkisini kaybetti, görme yetkisini kaybetti. Hastaneye de götürdüğümüzde zaten e, ondan sonra beyin kanaması geçiriyormuş.
Peki
Ve hastanede üç hafta yattı.
Hafize Hanım bu kadar çok etkilenmesi, hani tabii ki ayrılık zor bir şey, terk edilmek kolay bir şey değil.
Efendim? Evet.
Bir de bir taraftan Hüseyin Bey Hatice'ye çok aşırı böyle a, büyük bir aşık mıydı yani ona?
Hayır.
Severdi, çok severdi.
Yani bu kadar etkilenmesinin altında terk edilmişlik mi, gördüğü başka bir şey mi var? Niye bu kadar hayatını mahvedecek kadar? Çünkü bir, hiç kimseyi de almamış hayatına. E, e, baktığınızda genç de bir adam, hala genç bir adam.
Evet, almadı.
Yani hı,
Yani şöyle diyeyim, artık ben diyor yarım adamım diyor. Bir de şunu söyleyeyim, mesela bu canlı yayına katılmak istemedi. İki gündür programı izlemedi. Dün benim yanımda izledi. Yanında ben vardım.
hı.
Ve sinir krizi geçirdi. Ağlamaktan kendini alamadı. Ben gene dedim, yani kalbinde bir sıkıntı olacak diye korktum.
Neden? Neden ağladı?
Çünkü ya işte çocukların böyle olmasına, karısında tamam diyor, beni bıraktı, ben kötüydüm. Beni bıraktı ama çocuklarımı bırakmayacaktı diyor. Çocuklarımın başında duracaktı diyor.
İyi de kendisi de durmamış ama kendisi
O yüzden zaten kalkmadı.
E madem öyle Antalya'dan niye bıraktı geldi bizi?
de durmamış.
E bizi alıp tekrar döndürseydi Konya'ya. Ondan sonra gitseydi.
Oğlum siz de gelmemişsiniz işte babanızla. Ee, anneannenizle babaanneniz, e, dedeniz gelince geldi.
Tamam da anne gitti kayboldu.
Geldiniz onlardan.
Baba kaybolmadı ki.
Evet, evet.
Tabii.
Ee, baba kaybolmadı. O başında durmamış. Peki bu e, üçüncü bir çocuk var üzerine kayıtlı ama kendi çocuğu değil.
Evet.
Bundan size hiç bahsetti mi daha önce?
Evet. Haberim var benim Serap Hanım.
Sizin de haberiniz var ama Yusuf'a da söylemediniz. Kız kardeşine de söylemediniz.
Kız kardeşimin haberi vardı.
Yusuf, kardeşinin haberi varmış. Yağmur'un. Sana söylemedi mi?
Ben sadece karakoldan arandım. Arandığımda da zaten işte babama söyledim ben dedim hani e, böyle bir durum var diye beni bu yüzden aradılar diye. Ardından işte inanmadığım için o e-devlet şifresini işte e, T C kimlik numarasını istedim ve vermedi. Israr edince de bağırdı. Bana küstü. iki üç hafta falan benimle konuşmadı.
Yani halan biliyormuş. Nasıl, ne diyordu? Yani e, bu çocuğu üzerimden almak istiyorlar. Bu elli bin liradan sizin haberiniz oldu mu?
Var Serap Hanım, benim haberim var. Biz e, her şeyini konuşuruz. Benim e, evim tam nüfus müdürlüğünün karşısı. O yüzden e, bir şey lazım oldu, oraya gittiydi. O anda çıktı geldi benim evde çok kötü oldu. Abla dedi bir çocuk daha var benim üstümde dedi.
Ha, kendisi gördü.
Mersin'de dedi.
Evet.
Kendisi gördü. E, kağıdı getirdiğinde baktım aynı şekilde vardı.
Sakin ol kardeşim, ortaya çıkacak dedim. Ve e, şeyde iki bin on dokuzda dava açıldı. Bizim davamız var. Hem boşanma davası, avukatlar bulmaya çalışıyordu. Hem de e, çocuğu üstünden e, şey yapmak için, çıkarmak için dava açtı.
Çıkarmak için. Siz, sizce Hatice ortaya çıkar mı?
Evet.
Çocukları, şimdi Yusuf burada ya, babası burada.
Evet.
Çıkar mı sizce?
Evet.
Öyle bir kadın mı?
Valla çıkacağını zannetmiyorum. Keşke çıksın. İnşallah çıkar.
Peki. İnşallah diyorum.
İnşallah.
Serap Hanım, Serap Hanım, bir şey sorabilir miyim?
İnşallah.
Ee, bir şey soracakmış Muammer Bey size. Bir saniye lütfen.
Muammer amca, buyur Muammer amca.
Hafize Hanım, şimdi çocukların perişanlığından falan bahsettiniz. Bu bana gerçekten dokundu. Ben bu zamana kadar dört tane çocuk büyüttüm. Ee, onlara bunlar kadar bakmadım, ilgilenmedim belki.
O da doğru.
Bunlar benim başımın tacıydı işte burada. Nereye nereye gitsem, he, ama öyle söylemeniz ben, beni gerçekten üzdü.
Biliyorum, biliyorum Muammer abi. Hayır, bizim oğlanın kendisi çok perişan dedi.
Ben, ben, ben bunlara ben bunlara en ufacık bir şeyi esirge,
Muammer Bey sizle ilgili çok iyi şeyler söyledi.
İyi şeyler söyledi.
esirgemezdim.
Seninle kötü, seninle ilgili hiç kötü bir şey
Kendi kardeşi
Anne,
söylemedi ki. Yanlış
perişan,
Hayır, seninle
anlamışsın.
onu söyledi.
ilgili söylemedim ben Muammer amca.
Kendi kardeşinin perişan olduğunu söyledi.
kendi kardeşiyle ilgili söyledi.
Ha, peki o zaman.
Kendi kardeşim de dedi.
Seni övdü hatta.
Tam tersi sizinle ilgili
Peki.
Dua et.
Peki.
hem de anneanneyle ilgili çok güzel şeyler söyledi.
Tamam. Tamam o zaman.
Peki.
Yok be, başımızdan eksik etmesin çocukların başından dedim.
Peki.
Allah bir değil bir kere razı olsun.
Teşekkür ederim. Tekrar görüşeceğiz. Bu arada Hatice Hanım'a da e, Bursa şurası kardeşim. Ara bizi de alıp gelelim seni şuraya. Artık saklanmanın, gizlenmenin bir alemi yok. Her şey ortaya çıktı zaten.
Hayır.
Çık gel. Çık gel yani.
Zaten gelmezse bence e, Yusuf suç duyurusunda bulunsun.
Bu çocukları üzme.
Annemin hayatından endişe ediniyorum diye o avukatı karakolda sorgulasınlar.
Evet.
Çünkü hakikaten bir sıkıntı olabilir o işte.
Çünkü daha önce annesini buraya kayıp diye aramaya gelen Gökhan'ın durumunu biliyorsunuz. Annesi de ablası da maalesef e, ölmüş. Yani cinayete kurban gitmiş çıktı.
Yani buradaki
E, hala o işin peşindeyiz.